Ağız hijyeninin sağlanması hem ağız hijyeninin açısından hem de genel vücut sağlığı açısından çok önemlidir. Ağız hijyeninin sağlanması, diş ipinin kullanılması, diş fırçalamasının yapılması, ağız gargarasının, ağız duşunun yapılması ve arayüz fırçalarında kullanılması önemli hale gelir. Eğer ki bunların doğru kullanımı olmazsa eğer sorunlar o zaman da başlayabilir. Hani bunların yapılmaması ayrı bir sorun, yapıldığı zaman yanlış yapılması da ayrı bir sorun olarak değerlendirilebilir. Eğer ki diş fırçalamasında hata eğer oluştuysa bu durumda testere halinde veya doğrusal hareketlerle dişin üstünde aşınma oluşturacak şekilde eğer fırçalama geliştirildiyse burada bir yanlışlık var demektir. Bu nedenle doğru diş fırçalama yöntemlerini benimsemenizi istiyoruz. Güzel diş eti aynı zamanda güzel ağız diş sağlığı demektir.